Merhaba. Zihninizi susturduğunuzda duyulan o içsel sesi hiç gerçekten dinlediniz mi? Edgar Cayce'in ruhsal gelişimi için önerdiği yöntemler ve pratik yollar, onun bütüncül insan anlayışı ve ruh, zihin, beden dengesine verdiği önem etrafında şekillenir. Bu yöntemler ruhsal olgunlaşmayı hızlandırmak, bilinci genişletmek ve kişiyi yaşamla derin bir uyuma ulaştırmak amacıyla hem günlük yaşamda hem de özel spiritüel çalışmalarda uygulanabilir. Cayce, ruhsal gelişimin ancak zihnin, bedenin ve ruhun uyum içinde olmasıyla mümkün olduğunu vurgular. Bu yüzden sadece meditasyon yapmak veya sadece bedensel sağlıkla ilgilenmek yetmez. Hepsi bir arada uygulanmalıdır. Ruhun gelişebilmesi için bedenin sağlıklı olması, zihin faaliyetlerinin dengede olması şarttır. Cayce, doğal ve dengeli beslenmeyi önerir. Özellikle alkalin pH dengesine sahip, işlenmemiş sebze ve meyve ağırlıklı beslenmenin ruhsal titreşimleri yükselttiğini, zihin ve bedeni güçlendirdiğini belirtir. Ayrıca su içme rejimleri ve bitkisel destekleri vurgulamıştır. Negatif düşüncelerden kaçınmak, olumlu ve yapıcı zihin halini beslemek, zihni rahatlatan egzersizleri yapmak gibi yollar zihin sağlığını destekler. Düzenli uyku ve zihinsel dinlenme de bunun bir parçasıdır. Dua, meditasyon ve dua benzeri ritüeller yoluyla ruhun içsel sesiyle temas kurulması, bilincin açılması ve evrensel bilinçle köprüler kurulması hedeflenir. Cayce'in ruhsal pratiklerinin merkezinde meditasyon ve dua vardır. Ona göre bu uygulamalar, bireyin kendi içindeki yüksek benliği ile bağlantı kurmasını sağlar. Her gün belirli zamanlarda sessiz kalıp düşünceleri gözlemleme, nefes alışverişine odaklanma ya da ilahi olanla iletişim kurma halinde olmak ruhsal gelişimi besler. Meditasyon, zihin sakinleştirildiği için ruhun derin katmanlarına erişmeyi kolaylaştırır. Dua ise ruhu saflaştırır, niyetlere odaklar ve kişiyi ilahi rehberlikle buluşturur. Bu pratikler düzenli yapıldığında içeride huzur artar, sezgiler güçlenir ve bilinçsel engeller kalkar.
Edgar Cayce'in kendi medyumluk deneyimlerinde hipnotik trans durumuna geçerek bilinçaltıyla doğrudan iletişim kurmuş ve burada ruhsal rehberlik almıştır. Bu yöntem kişinin ruhsal bilincini keşfetmesi, bilinçaltındaki blokajlarını çözmesi ve ruhun derin ihtiyaçlarını anlaması için çok önemlidir. Günümüzde bu amaçla hipnoterapi ya da meditasyonun derin formu olan trans çalışmaları önerilir. Kişi, geçmiş yaşamlarının ruhsal görevlerini ve karmasını izleyebilir. Bilinçaltıyla çalışmak, olumsuz programları dönüştürmek ve ruhun gerçek potansiyeline açılmak için bir kapı aralar. Cayce'in öğretilerinde karma, ruhsal gelişimin temel unsurlarındandır. Kişinin geçmiş yaşamlarındaki deneyimler, bu yaşamındaki sınavlarının ve öğrenme süreçlerini belirler. Bu yüzden kişisel sorumluluk almak, iyi niyetli yaşamını sürdürmek ve geçmişi affetmek ruhsal gelişimin ön koşuludur. Karmaya yönelik çalışmalar, ruhun iyi dersler çıkarmasına ve olumsuz döngülerin kırılmasına hizmet eder. Olumsuz düşünce, niyet ve davranışları dönüştürmek için telkinler, dualar ve ritüeller de kullanılır. Cayce, ruhun birden fazla yaşamda deneyim kazanarak, eksikliklerini tamamlayarak ve olgunlaşarak yükseldiğini öğretir. Bu anlayış, ölümle her şeyin bitmediğini gösterir. Tam aksine, ruhun daha yüksek farkındalık seviyelerine ulaştığını ve yeni hayatları planlandığını ifade eder. Ruh, yaşamlar arasında derslerini değerlendirir, ruhsal eğitim için planlar yapar. Bugünkü yaşamdaki seçimler, bir sonraki yaşam için tohumlar atar. Bu yüzden ruhsal rehberlikle ilgilenmek, kendi yaşam yolumuzu anlamaya çalışmak tavsiye edilir. Cayce, alternatif tıp ve doğal tedavi yöntemlerini ruhsal gelişimin bir parçası olarak görür. Sağlıklı beden, ruhun daha iyi çalışmasını sağlar. Bitkisel kürler, masaj, hidroterapi ve uygun egzersizler ruhu ve bedeni dengelemeye yardımcı olur. Tıbbi tedavilerle birlikte enerji çalışmaları ruhsal enerjiyi yükseltir. Stres yönetimi için düzenli yürüyüş, doğa ile temas ve nefes egzersizleri önerilir. Cayce'e göre ruhlar arasında ve ruh ile ilahi bilinç arasında telepatik türde bir iletişim mevcuttur. Bu iletişimi geliştirmek için sevgi, bağışlama ve şefkat gibi yüksek titreşimli duygular beslenmelidir. Düşüncelerin temiz, niyetlerin samimi olması önemlidir. Meditasyonlar aracılığıyla bu enerjik bağlantılar güçlendirilir.
Cayce'in önerdiği ruhsal gelişim pratiklerini somutlaştırmak için günlük yaşamda şunlar yapılabilir. Sabah ve akşam dua ve meditasyon yapmak, niyet belirlemek, doğayla temas etmek, toprağa basmak, yürüyüşler yapmak, kendini affetmek ve başkalarını bağışlamak için içsel çalışmalar yapmak, olumsuz düşünce ve duyguları fark edip dönüştürmek için farkındalık egzersizleri uygulamak, sağlıklı ve dengeli beslenmeye özen göstermek, kendi ruhsal rehberini dinleyebilmek için sakin ve sessiz anlar yaratmak. Edgar Cayce'in ruhsal gelişimi için sunduğu metodolojinin insan varlığının fiziksel, zihinsel ve ruhsal boyutlarını kapsayan dengeli ve sürekli bir bütünleşme yoludur. Ruhun evrimi için bu disiplini pratiklerin uygulanması, bireyi sadece içsel huzura ve evrensel bilinçle uyuma kavuşturmakla kalmaz. Aynı zamanda yaşam kalitesini ve sağlık durumunu da iyileştirir. Bu öğretiler ruhun büyük yolculuğunda yoldaki rehberler, içsel ışıklar olarak görülür ve kişisel dönüşümün kapılarını açar. Edgar Cayce'in uyanık uyku ya da trans hali olarak adlandırılan hipnotik durumdayken verdiği binlerce ruhsal, tıbbi, tarihsel ve kehanet niteliğindeki okumalarla tanınan bir Amerikalı mistik ve şifacıydı. Uyuyan peygamber olarak anılmıştır. Cayce'in çalışmalarının benzersiz yanı bu derin bilgilerin bilinçaltına erişerek sistematik şekilde aktarılmasıdır. Onun öğretileri modern spiritüalizm ve kişisel alanlarda bugün bile etkisini sürdürmektedir. Cayce'in kehanetleri kaderin kesin bir çizgide ilerlemediğini, insanların bilinçli seçimleriyle değiştirebileceğini, dolayısıyla bireysel ve kolektif farkındalığın önemli olduğunu gösterir. Onun öngörüleri genellikle şunları içerir. Cayce, özellikle 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren başlayarak büyük doğal afetlerden, büyük depremler, seller, iklim değişikliği ve kıtaların hareketlerinden bahseder. Örneğin, Kaliforniya'da büyük bir depremi öngörmüş. Kuzey Atlantik'te su seviyesindeki ani yükselişi, dünya coğrafyasını değiştireceğini belirtmiştir. Kayıp uygarlık Atlantis'in varlığı ve önemli ruhsal tekniklerinin olduğunu belirtir. Bu uygarlığın kalıntıları özellikle deniz diplerinde keşfedilebilir.
Atlantis'e dair bilgiler insanlığın ruhsal evrimi açısından kritik dersler içermektedir. Cayce, insanlığın büyük bir dönüşüm dönemine girdiğini, milyonlarca insanın bilinç seviyesini yükselttiğini ve bu sayede yeni çağ ruhsal uyanışın yaşanacağını öngörür. İnsanın kolektif karma etkileri geleceği şekillendirir. Dünyadaki olumsuzlukların, savaşların ve afetlerin azalması insanlığın bilinç seviyesinin yükselmesine bağlıdır. Cayce'in ruhsal hayatla ilgili temel görüşleri, bireysel ruhun sonlu olmayan bir yolculuk içinde olduğu, ölüm sonrası yaşamın devam ettiği ve ruhun çeşitli yaşamlar boyunca gelişip olgunlaştığıdır. Ruhun birçok yaşam döngüsü boyunca dünyaya gelip deneyim kazandığını savunur. Her yaşam ruhun olgunlaşması için bir fırsattır. Her eylemin, düşüncenin ve niyetin ruh üzerinde bir etkisi vardır ve sonuçları mutlaka karşılığını bulur. Bu yüzden kişinin sorumluluğu çok büyüktür. Her insanın ruhsal rehberleri yani koruyucu melekleri vardır. Bunlar yaşam boyunca yardım eder. Ruhsal gelişim ancak zihin, beden ve ruhun uyumlu çalışması ile mümkündür. Her insanın içsel bilgeliğe ulaşma potansiyeli vardır ve bunu geliştirmek için çalışmalıdır. Cayce'in ruhun dünyaya gelmeden önce bir yaşam planı belirlediğini söyler. Bu plan doğrultusunda ruh karşılaşacağı zorlukları, öğrenmesi gereken dersleri ve ileride yaşayacağı engelleri belirler. Ruh bu olaylar sayesinde büyür ve evrensel bilinçle daha derin bir bağ kurar. Cayce, bedenin ruhun evi olduğunu, bu evin sağlıklı olmayışının ruhsal gelişimi engellediğini belirtmiştir. Bu yüzden ruha iyi bakmak için alkalin bazlı diyet, organik sebzeler, meyveler, işlenmemiş tahıllar, düzenli olarak vücudu toksinlerden arındırmak, düzenli uyku, bedenin ve zihnin yenilenmesi için gereklidir. Toprak, su, güneş ve temiz hava ile temas ruha olumlu etkiler. Cayce'in ruhsal uygulamalarında düzenli meditasyon çok önemlidir. Sessiz kalmak, nefesin farkında olmak ve içsel benliğe odaklanmak kişiye derin içgörüler kazandırır. Dualar ise niyetlere odaklar, ruha yönlü enerji akışını güçlendirir. Bu çalışmaları gündelik hale getirmek, ruhta sürekli bir uyanıklık sağlamanın yoludur. Cayce'in karma anlayışı, kişisel sorumluluk ve etik yaşamı temel alır. Ruhsal gelişimin en önemli adımı her davranışın sonuçlarını anlamak ve bilince göre yaşamaktır.
Olumsuz düşünceleri fark etmek ve dönüştürmek, affetmeyi öğrenmek, sevgi, şefkat ve hizmet bilincini arttırmak. Edgar Cayce'in okumalarında ruhsal rehberlerden alınan bilgiler önemli bir yere sahiptir. Günümüz uygulamalarında bu meditasyon sırasında rehberlerden yardım istemek, sezgileri geliştirmek ve rehberlik mesajlarını yorumlamakla gerçekleşir. Ruhsal rehberler içsel rehberlik olarak da düşünülebilir. Kişinin doğru yolu bulmasında kritik rol oynar. Günde en az 10-15 dakika sessizce oturmak, nefese odaklanmak ve içsel bir varlıkla iletişim kurmak. Düşünceleri, rüyaları, hisleri yazmak, bilinçaltının mesajlarını fark etmek, işlenmiş gıdalar yerine doğal yiyecekler tüketmek, günlük seçimlerinde dürüstlük ve sevgiyle hareket etmek, affetmek ve arınmak için bilinçli çalışmalar yapmak, başkalarına yardım etmek, pozitif enerjiyi yaymak ve çatışmalardan kaçınmak, İnsanlarla dürüst, sevgi dolu ilişkiler kurmak, Cayce seanslarında ve onun takipçilerinden öğrenilen pratikler üzerinde okumalar yapmak, spiritüel rehberlik almak ya da grup çalışmaları ile kolektif ruhsal alanı desteklemek. Cayce'in kehanetleri statik geleceği göstermiyor. Bilimsel verilerle ve insanlığa özgür iradesiyle şekillenen olasılıkları anlatıyor. Bu kişisel ve toplumsal bilinç düzeyi yükseldikçe olumsuz veya felaket senaryolarının önlenebileceği anlamına gelir. Dolayısıyla kehanetler hem uyarı hem de ruhsal gelişme için bir rehberdir. Edgar Cayce'in öğretileri insan ruhunun derin anlamına ışık tutar. Onun kehanetleri dünyanın geçirdiği büyük değişikliklere dair farkındalık uyandırırken, ruhsal öğretileri bireylere kendi içindeki büyük gücü keşfetme yolunda araç sunar. Bu öğretileri yaşama geçirmek, bireyin sadece ruhunu geliştirmekle kalmaz. Aynı zamanda daha sağlıklı, dengeli ve anlam dolu bir hayat sürmesini mümkün kılar. Ruhsal pratikler, kişisel sorumluluk ve evrensel sevgi, Cayce felsefesinin özü olarak yaşamımıza yer aldığında hem bireysel hem de toplumsal düzeyde pozitif dönüşümlerin kapısı aralanır. Bu video sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.